Evet kızlar, şimdi aklımda bir hayvan ismi tutacağım ve sizden bunu tahmin etmenizi isteyeceğim. Bakalım kim bilecek?
Tamam abi.
Abi nasıl bilelim ki? Dünyada bir sürü hayvan var. Bari ipucu verin.
İpucu verim. Binilebilen bir hayvan.
Kurbağa.
Kaplumbağa.
Kurbağa mı? Kaplumbağa mı?
Kertenkele mi?
Kaç kere kurbağaya ve kaplumbağaya bindiniz?
Abi bilmemiş olabilir.
Tamam neyse. Başka ipucu vereyim size. Dört ayaklı.
İnek.
Yok, zürafa.
Tavuk.
Başka ipucu verim. Ayaklarının altında nal var.
Eşek.
Eşek arısı.
Yakın ama değil. Aklımdaki o değil yani.
At.
Nereden bildin? <laughs> Siz şimdi aklınızda bir şey tutun, ben onu tahmin etmeye çalışayım. Hadi bakalım.
Abi şimdi biz aklımızda bir çiçek türü tuttuk. Şimdi sen tahmin et.
Tahmin ediyorum. Tabii ki de gül.
Abi nereden bildin ya? Neden hemen biliyorsun?
Çok kolay çünkü. Bütün kızlar akıllarında gülü tutar genelde.